İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde operasyonel birimlerde görev alan polisler artık daha hızlı ve güvenli sevgili seyirciler. 970 polis memuru formula yarışlarının yapıldığı Kurtköy'de ileri güvenli ve defansif sürüş dersleri alıyor.
İstanbul polisi formula pilotlarına rakip olmaya aday. Narkotik, Bilişim, Mali ve Organize Şube polisleri Formula 1 yarışlarının yapıldığı Kurtköy'deki İstanbul Park kompleksindeler. Ancak yarış yapmak için değil, fiziki takipte daha seri ve güvenli hareket etmek için buradalar.
Arkadaşlarımız güvenli ve emniyetli sürüş etaplarından sonra hassas sürüş etaplarında sürüş deneyimlerini kuvvetlendiriliyorlar burada.
Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık korumalarına da danışmanlık yapan uzman ekip zor koşullarda araç hakimiyetini nasıl sağlayacakları konusunda polislere eğitim veriyor.
Antiterör teknikleri, suçlu takibi, panik fren, hızlı sürüşlerde viraja girme, önden savrulma, arkadan savrulma gibi bir eğitim alıyorlar.
Yıl boyunca toplam 970 polis gruplar halinde ikişer günlük eğitimden geçecek.
20 senelik sürüş deneyimlerinden fazla bir sürüş deneyimine sahip.